Arkadaşımın evinde kalıyorum. Sebebi burada. Fotoğraf 1. Yaklaşık bir yıl önce bu eve taşındım. Eski ev sahipleri yaklaşık 2000'lerde inşa etmiş ve 2 yıl önce Hindistan'a taşınmışlar. Yukarıdaki fotoğraf yatak odasının fotoğrafı. Ardından bunu bulduk. Fotoğraf 2. Kardeşimle şakalaşırken onu rafa ittim. Düşmesiyle beraber rafta onunla beraber döndü. Rafı duvara sabit sanıyorduk. Fotoğraf 3. Burada sektiğimin dönemeçli merdivenleriyle karşılaştık. Sonra aşağı indik. Kötü fikir. Fotoğraf 4. Aşağıdan bakıldığında böyle görünüyor. Bir amacı yokmuş gibi, değil mi? Fotoğraf 5. Yarı yolda böyle bir boşluk var. Eğer aşağı inerseniz, fotoğraf 6, bunları bulacaksın. Birileri bizim duvarlarımızda yaşıyor. Duvarlarımızda. Bunlar benim Cadılar Bayramı şekerlerim. Birisi benim odama girip bunları çantamdan aldı ve buraya getirdi. Bu fotoğrafı çektikten yaklaşık 30 saniye sonra neler olduğunu anladık ve buradan defolduk. Fotoğraf 6, bunlar onların olan bir şeyler olmalı. Bu fil battaniyenin altında saklı duruyordu. Fotoğraf 7. Ayrıca bu anahtarı bulduk. Hangi kilidi açtığı hakkında bir fikrimiz yok. Fotoğraf 8. Bu sekik oyuncak da öyle. Bu küçük peçler tüyleri ürpertici. Fotoğraf 9. Bu fotoğrafı bir patates ile çektiğim için üzgünüm. Ancak bu şartlar altında çekebileceğim en iyi şekilde çektim. Polis arayacağım ve bir şeyler ortaya çıkarsa sizlerle paylaşacağım.